Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yine bir Brawl Stars videosundayız. Ve şimdi yine kardeşimle oynayacağım. Adını yorumlara yazmamışsınız. Yani daha doğrusu şöyle bir şey var. Ee, hiç izlememişsiniz bile. Ya bunu izlersiniz de artık yani anlarsınız. Yazarsınız bir şeyler.
Sebebini söyleyeyim. Çünkü yanlışlıkla gizli moda almışız. Woohoo!
Evet, o yüzden izleyemiyor musunuz? Belki de izleyebilirdiniz. Bilemiyoruz. Dur ben Max'le oynamayacağım.
Bu nasıl mix?
Hava atmak için yaptım. <laughs>
Havacı. Al bende de bu var. Kime şekil? Bak.
Tamam, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar.
Exhibit'i yeni aldım la.
Evet kardeşim altı bin kupa oldu ve ben hala dört bin kupa olamadım.
Hayır ben altı bin kupa değilim ki. Ben altı bin yüz kupayım. Tam yüz oldu. Yani yüz altı falan değil. yüz bir falan değil. Tam yüz. Ya vurma onlar benim.
Bana ne benim?
Önce ben kazandım sen kırın ya. Bak ikisini de aldım.
Bunlar benim de. Burada bir sürü spike var.
Ben nerede?
Bak.
Spike bekle.
Tepede.
Hani? İnanmıyorum.
Bak burada da var. Şu anda ona vuruyorum.
Spike'lar bizi izliyor.
Evet burada iki tane daha var ama vurmuyor bana.
A F K galiba.
Ölmüyor da.
Şuradan ben burada iki tane daha Spike buldum.
<laughs> Bu benim olmalı. Benim ojesi.
Oldu mu?
Evet ama öldüm. <laughs>
Allah belanı versin. Allah senin belanı versin bir. Allah ne var? Halim varsa gör.
Evet arkadaşlar ben yine dibe battım.
Gördün mü? Ölmek üzereyken düğmeme basıyorum ama işe yaramıyor. Görürsün ya.
Görüyoruz.
Çok yazık.
on bir kutum var. Sizce atayım, ay atayım mı diyorum ya. Açayım mı? Açmayayım mı? Yorumlara yazmanızı istiyorum.
Evet de profillerimizi göster.
Hemen gösteriyoruz. İlk burayı biraz görün. Bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Pilav köfte. Kardeşim başkan. Ben başkan yardımcısı. Bir de kardeşimin bir e, şey var.
Kankası var, kankası.
Kankası var. O da bu. Furkan J R yazıyor.
Dört sene.
Acaba adı ne? Bunu da yorumlara yazmanızı istiyorum.
Dört senelik arkadaşım.
Evet. Birinci sınıftan beri.
üç bin beş yüz kupa olan gelsin. üç bin beş yüz kupa olan gelsin.
Evet. Çünkü e, kardeşim öyle yapmış ama ben ayarlardan düzeltirim.
Aa, tamam bin kupa yap, bin kupa. Herkes bin kupaya ulaşmıştı değil mi?
Sonuçta yani. Evet. Bin kupanız varsa gelmenizi rica ederim. Çok güzel bir şey. <laughs> Evet, yorumlara da lütfen kutuyu... E, şimdi size yorumlara üç tane şey yazmanızı isteyeceğim.
Savaşçılar, savaşçıları göster.
En ba- Dur bir hatırlatmalarını isteyeceğim.
Savaş. Allah Allah Allah. Tablet Zaten babam tabletini iyice kırdı.
Şimdi arkadaşlar e, yorumlara kutuları açayım mı açmayayım mı? Bunu yazmanızı istiyorum. Kardeşimin adını yazmanızı istiyorum. Bir de e, kardeşimin kankasının adını yazmanızı istiyorum. Yani Furkan J R'nin.
Vallahi çok şey istedim.
Acaba adı ne?
Çok şey istedim.
Sakın söyleme, tamam mı kardeşim?
Profili, profili, profili savaşçılar.
Ay sen de anca profil göstertiriyorsun ya.
Evet. Çıplak profil.
Profil gösterince ne olacak? Al gösteriyorum.
Kostümler ne kadar pro oldu.
Ama senin rütbelerin hep on beş ile başlıyor çünkü.
<laughs> Evet. O alta bakmayın, o altta bir şey yok. <laughs>
<laughs> Benimkiler çok kötü maalesef.
Dı dı dı. Üşenmedi gitti boğaz yirmi bu.
Evet yaptım. Sana ne yani?
Çok saçma.
Benimki de var ya bunlar yani.
Aa, tableti kapattı.
Evet. Oynamaya devam edelim. Yeter be.
Kapatalım videoyu. Kaç dakika olmuş baksana.
Tamam, daha çok var.
Kaç dakika olmuş?
Çok var, boş versen.
Söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
üç dakika var.
üç dakika daha mı kalmış? beş dakika mı olmuş?
dört dakika olmuş. Yine beş dakika olsaydı zaten to, e, üç dakika kaldı dedim ben sana, sekiz dakika olurdu.
Ne demek ben, ben matematik. Okula tatil ya.
Arkadaşlar bir de e, şimdi biz şöyle bir şey biliyoruz. E, bu biz biz videoları yedi dakika yapıyoruz. Çünkü öbür türlü yüklenmiyor dedi kardeşim.
Evet. Senden değişik düşük şeyler istiyor. Tabii bir saatlik video atamıyorum.
Ha, onu biliyoruz ama ne yapalım yani, biz atamıyoruz.
Kim o?
Ben öldürdüm.
Kim dedi lan öldü diye? Kim dedi lan? Hmm.
Ne yapıyorsun ya?
Yaşamaz mı ki o da? Bak bak bak. Game over.
Bakmadım.
Bekle, kostümlerde var mı acaba? Yok. Boş ver.
Hadi hiç durmadan oynamaya devam.
Ya Chris.
Hiç durmadan.
Tamam, bekle bekle bekle.
Hadi iki dakikamız kaldı.
Dükkan, dükkana bakmamalısın.
Arkadaşlar iki dakika kaldı.
İki dakika sonra video bitir. Bak bir tane süpermen kaldı. O da Penny.
Tamam hadi, benim de üç tane kaldı. Ne yapayım yani? <laughs> Carl, Rico, Penny.
Allah aşkına ben ne yapacağım ya? Allah'ım o lanet olsun Penny gelmiyor.
Bir de kardeşimin kardeşimin Carl'ı, yani karakteri sekiz kutudan çıktı.
Ben ben on bir kutu açmıştım e, bir keresinde bir keresinde daha.
on bir, on, on bir kutu.
Hiçbir şey çıkmadı. Öbür videoda dediğim gibi.
Evet.
Bu ne biçim mantık ya? Supercell bana yani e, karakter ver, yalvarıyorum. Buradan sesimi duyuyor mu Supercell? Bana karakter ver lütfen.
Nasıl duysun lan?
O İngiliz sanırsam.
Evet, İngiliz sapısı. Evet, bunu montaj stars'tan çaldım.
Al şunu. Sana bıraktım.
Ver. Tamam.
Aa, aldı.
Aa, kaçtık mı? Kaç! Kaç kaç kaç. Çek. Alsana öldük. Al al al. Al kaç al kaç. Bir şey olmaz.
<laughs> Zaten öldü. <laughs> Git öldür onu. Ben de geldim. Puf.
Onu almasaydım mı?
<laughs> Hepsini ben öldürdüm.
Bu arada güçlendireceğim. Merak etme, güçlendireceğim var. Şimdi öküz kadar vurur.
Yeah.
Bak. Ultim var. Evet.
Neredesiniz? Dur şimdi atma.
Tamam.
Tamam buraya at hatta. Ha dur buraya atma atma atma.
Atayım.
Gel. Buraya at.
I'm sugar spice. I'm sugar spice.
Bu kadar. Hepsini ben öldürdüm.
Hmm. O kadar, o kadar puan kasarsak tabii.
<laughs> Tekrar de. Kesintisiz oynayacağız.
Evet.
Aa.
Evet arkadaşlar.
Yok bir şey. <laughs> Bu son turumuz olsun.
Söyleyeyim. Evet. Galiba bir şey oldu yanlışlıkla. Bir şey yaptık galiba. Söyleyeyim mi? Ha, söylesem olacak.
Ya söylese bir şey olmayacak ki sonuçta. Söyle ya.
Evet, yedi dakikaya geçtik galiba.
Evet, yüklenmeyebilir.
İnşallah yüklenemem. İki saat oynuyor zaten. Oğlum ben öldüm.
Yani izliyorsanız yüklenmiş demektir.
Evet. Ama izleyecekler mi?
Onu bilemeyiz. İnşallah izlersiniz.
Ben pek inanmıyorum. Ben pek inanmıyorum. Ah Allah bir şey olmaz.
Kaç kaç kaç.
Ah, ben sıfır yükle kazanıyorum.
Kaç kaç kaç. Gel abicim.
Sen ne kadar... Aa bak, o kolt beni öldürdü.
Ben öleceğim. Ölemem.
Ölemezsin bu hayatta. Sen kankam değilsin. Sen benim kardeşimsin. Öldü lan. İki tane sekiz burada.
Ah.
Bomba mı? Ben kaçamam, sen vur hepsini. Al. Ne atayım?
Zaten bir tane kalmış.
Ne atayım?
Dur atma, benim de var. Buraya at.
Koydum. Çup.
Nasıl öldün amanın tanrım yani.
Hangi kız? Bye.
Orada durdum ve öldün yani. Bu kadar mı?
Bilmiyorum, Poco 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 Poco
Boş ver, boş ver. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı ve videoya abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir de aşağıdaki abone oldan sonra zil tuşuna basmayı unutmayın.
Hep öyle diyorlar. Acaba ne diyorlar? Boş ver hadi kapa.
Görüşürüz.
Goodbye bekle bekle kapama kapama. İki dakika be. Çok hızlı olmam lazım.
Hadi. Like atmayı unutmayın.